Müge Anlı ile devam edelim. 50 yaşındaki Seda Kabadaş, aşık olduğum adam annemin evini sattırdı, beni dolandırdı iddiasıyla başvurdu Müge Anlı'ya. Stüdyoya bağlanan tanıklar da aynı kişi tarafından dolandırıldığını söylüyordu. Eski sevgililerin canlı yayındaki yüzleşmesi çok sert geçti. Peki talihsiz aşık parasını geriye alabilecek mi? İşte detaylar.
Benden alacaklarını aldı. Ben sonrasında kendisini tanıyamadım.
970 bin lira para aldım. Dekont açıklamasında bana ömrüm sana feda olsun diye yazıyor.
Hanımefendi sizi çok sevdiğini söylemiş ve böyle bir parayı da size göndermiş.
Kendimi patlatan da benim zaten. Ben seninle bir işim olmaz.
Mart ayının
Bir başkasıyla beni aldatıyorsun, benim evimde yaşıyorsun. O nasıl oluyor?
taksi niye aldırttın Şubat'ta bize?
Ben
Taksiyi niye aldırdın?
E sen de evini satmışsın vermişsin ya.
Evet, onu ben 1,5 milyona sattım. Taksi buldu, al dedim.
Daha sonra da gitmiş biraz daha böyle fiyatı kırarak arabayı da satmış, o para da gitmiş.
daire üstüme yapıyordu. Tapu parasını koydu. Yap burayı üstüne.
Kiminmiş dairede yapıyormuş?
Hayır dedim, istemiyorum. Sen yazlığı satıp bana plaka alıyordun.
Müge Hanım gerçekten yalan.
Kızımla evlen dedim.
Ya bir...
4 milyon 655 bin liralık dekont benim elimde. Siz bunun karşılığında anne ya da kıza ne kadar geri verdiniz? Bankadan siz de dekontlarınızı çıkartın. O da gelsin hesaplaşırız. Artık beraber olduğun kişinin annesine varana kadar o para işine girdin mi? Benim açıkçası midem bulanıyor.
Zorla verdiler bana parayı.
Almaz.
Zorla verdiler.
Nasıl zorla verdiler?
Al borcunu kapat, rahat et dedin.
Hayır diyeceksin.
Ben hep çalıştım.
Evet.
Çocuklarımı, 3 tane çocuklarımı okullarda okuttum. Ben 2019 yılında haccıma gittim.
Evet, evet.
Her şeyim sen mi vardın benim paraları verirken?
Ya şimdi
2 gün önce bana 3 kuruş verdiniz, ödedim. 3 kuruş. Bana niye verdiniz o paraları biliyor musunuz? Ben parayı aldım, ödedim. Aldım, ödedim.
Taksi evden aldı gitti, taksiyi bırakmadı. Kadının kapısına park etti gözümün önüne. Ben kahrımdan kalp krizi geçirdim. Benim aldığım taksiyle o dost tuttuğu kadının evine ekmek götürüyor.
Para bence bir erkeğin karakterini son derece ortaya çıkartan bir durumdur. 40 yaşındaki adamın işi yok, gücü yok, hala iş kuracağım.
Va.
Nerede iş kuracak be? 20 yaşında insanlar işe başlıyor. 40'ında artık emekliliğine gün sayar. 40 yaşındaki adama ne iş kurmak için siz ana kız satıyorsunuz evinizi barkınızı?
Yani bir inşaat işi var, işte apartmanımızın işleri bitmedi. 2500 lira borç verebilir misin dedi. Ben de dedim veremem, yok öyle bir şey. Sonra da engelledim zaten telefondan kendisini.
Bir arkadaşımdan tabii ki bir şey istemişimdir. Herkese de gününde parasını ödemişimdir. Hatırlamıyorum.
İşin yok, gücün yok. Kadınların yanında verin para kafeterya açayım, verin para bilmem ne alayım, beni oğlu gibi belledi, arabayı verdi diyeceksin.
Ben Seda Hanım'a dedim. Benim oğlum silah zoruyla almadı. Seda verme dedim. Bak kızım verme dedim.
Ya
Anne feda olsun dedi.
verme dedim diyor kadın da.
Vallahi verme dedim. Almam ben kimsenin parasını almam. Benim oğlum da silah zoruyla almadı.
Bu Ercan'ın lakabı Yalancı Ercan'mış.
60 yaşında annenizden de para istemeyin. 72 yaşındaki sevgilinizin annesinden de istemeyin. Biraz gerçeklerle yüzleşin. Şu an 4 milyon 655 bin lira size gönderdikleri parayla ilgili ellerinde dekont var. Siz de dün 229 bin liralık dekont gösterdiniz. Aradaki fiyat farkı 4 milyon 426 bin lira. Bütün malınızı mülkünüzü de adamlara da yedirmeyin. Siz de biliyorsunuz.
Bana evimi sattırdı. O kendi evimde satsın versin. Ben 3 aydır ağlıyorum evime. Taksi de götürdü sattı. Ben taksi almasaydı elimizden satmasaydı o taksiyle geçinebiliyordum ben.